Tam üç kaşıklık siparişimizi birlikte hazırlıyoruz. Bakalım neler çıktı. Çok fazla boncuk vardı. Şimdi ilk olarak iki tane stickerlı cetvel seti çıkmış. Burada iki tane bileklik çıkıyor. Burada bir tane sürpriz paketlerimizden çıkıyor. Bir defterimizden çıkıyor. Daha sonra unolarımızdan çıkıyor. Hemen bunu da ekliyorum. Labubu sticker paketlerinden çıkıyor. Hemen bunu koydum. dört tane sticker sayfamızdan çıkmış. iki tane blok notlarımızdan çıkmış. iki tane çanta charmlarından çıkmış. Bunları da ekledim. üç tane uçlu kalem çıkıyor. My Melody sticker çantası çıkıyor. Bir tane kaydırmalı silgilerimizden çıkıyor. Sonra rulo stickerlarımızdan çıkıyor kuromili ve cep boy aynalarımızdan çıktı. Bir adet kalem tıraş çıkıyor. Farklı renklerde ekliyorum. Stitchli rozetlerimizden çıkıyor. Burada kuromili ve My Melody'li defterlerimizden çıkıyor. Bir tane taş tokalarımızdan çıktı. İki tane taş kağıt makas oyuncağımızdan çıkıyor. Hemen ekliyorum. Bir tane labubu cetvellerden çıkıyor ve de arkadan bastırmalı silgilerimizden de çıkmış. Bant makineli bant setimizden çıkıyor ve iki tane de ayrıca büyük bantlardan çıkıyor. Bir tane kapibara defterlerinden çıkıyor. Labubulu sulu sticker defterlerinden çıkıyor. Bunu da ekliyorum. Kapibaralı sticker çantalarımızdan çıkıyor. Bunu da koydum. Ve fosforlu kalemlerden mor olanı ekliyorum. Powerpuff Girl defterlerinden çıkmış. Siparişimin tamamı bu şekildeydi. Çok dolu doluydu. Burası tam üç kaşıklık bir siparişti. Hediyelerimi ekleyerek paketimi tamamlıyorum.